Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel dostlarım, altı Aralık Cuma gününden kucak dolusu sevgi selamlarımı sizlere gönderiyorum. Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Cuma'nın yüzü suyu hürmetine. Kimin nerede ne sıkıntısı varsa Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Dilerim ki her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlarım. Siz iyi olursanız ben de iyi olurum. Biz biliyorsunuz ki Müslüman kardeşiyiz. Elhamdülillah her halinize, varlığınıza, sağlığınıza duacıyım. Ve uzun zamandır gıyabınızda da başlatmış olduğum videoların yorum kısmına ismini bırakan arkadaşlarım gıyabınızda on bir Ayetel Kürsü, on bir Fatiha Şerif, on bir İhlas-ı Şerif, Fetih Suresi, İsmi Azam duası gıyabınızda okuyarak hediye ettim. Rabbim yerine ulaştırsın. Tez vakitte yüzünüzü güldürecek güzel haberleri nasip etsin. Evet sevgili dostlarım, süper teşekkür et tuşundan yapacağınız destekler de sokak hayvanlarımız ve en önemlisi ihtiyaç bölgesi burada YouTube'da aracı olaraktan sizlerden gelen desteklerle iletiliyor. Rabbim bire bin versin. Her zaman derim, sadaka kaderimizde dua ile beraber bazı değişiklikler oluyor. Ve burada sadaka ömrümüzü uzatıyor. Sadaka göğüs kafesimize esenlik, ferahlık veriyor. Ve her zaman da derim ya, veren el alan elden de üstündür sevgili dostlarım. Sadakanın miktarı yoktur. Amel niyete, niyet amele göredir. Rabbim kabul buyursun. Bakalım bugün Durugörü su falı bakacağım sizlere. Kimlerle enerjim tutacak, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek uyanları alın, uymayanları rica ediyorum iptal edin. Yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum ve kendimi anlatmak isterim çok kısa. Durugörü hislerle konuşan bir yorumcuyum. Kesinlikle gayipten haberdar değilim. Anlık sizlere burada Durugörü hislerimle mesaj veriyorum. Uyanları alın, uymayanları iptal edin. Çok fazla uzatmayalım. Evet, bugün su tasımı da değiştirdim. Şöyle bir göstermek istiyorum. Suya odaklandığımda şöyle de ayarlamak istiyorum. Evet, suyun enerjisi ve sizlerin niyetiyle sevgili dostlarım. Evet, burada baktığım zaman üç gün üç hafta ya da ayın üçleri gibi bir gözyaşı akıtmışsınız. Bir konu canınızı sıkmış olduğunu, aslında bu konu canınızı sıkmış ama biraz da zihin karışıklığı yaşamış olduğunuzu gösteriyor. Zihniniz çok karışık. Aslında zihin karışıklığıyla beraber bu canınızı sıkan kişinin N harfi, E harfi, I ve Ö ve K harfler çok net yansımış. Şimdi kolektif olunca burada yansıyanlar biliyorsunuz ki rakamlar da çok olabilir. Adında soy isimde e, burada verdiğim isimlerden ziyade simalar da yansıyabilir ama kolektif olduğu için de her detay ayrı ayrı yansır. Bu enerjiyi de ayrı bildireyim size.
Ve bu kişiyle ilgili bir can sıkıntısı, gözyaşı yapmışsınız. Anlaşılmadığınızı ve karşı taraftan e, bir mesaj bekliyorsunuz, özür mesajı bekliyorsunuz ama bu özür mesajı karşı tarafa olgun, ondan yaşça büyük bir kişinin konuşmasıyla beraber size o kişinin konuşması kişiyi uyandıracak ve size mesaj attıracak. Bunu söyleyeyim. Konuşmak çok iyi gelecek. Olgun kişi, tecrübeli bir kişi onunla konuşacak, nasihatler verecek. Adında, soy isminde geçen bu kişiden size bir mesaj, özür mesajı gelecek. Ve zeytin dalı da uzatılabilir. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Evet, şimdi burada özellikle prim, burs, nafaka gibi böyle beklediğiniz bazı konular var. Yani ben prim bekliyorum, nafaka bekliyorum, mahkeme sonucu bekliyorum, iş mahkememle ilgili hakkımı bekliyorum. Özellikle bunlarla ilgili başarılı bir süreç. Bakın başarılı bir süreç, sonucu çok güzel olacak bir süreç başlıyor. Planlarınız var ve bazı planlarla ilgili geleceğe dair yatırım da yapmak istiyorsunuz. Burada e, bu başlangıcın bu gelen haberle beraber geleceğe atacağınız bir adım olacak olduğunu, yirmi dördünden sonra bir hareket olacağını gösteriyor. Yani bu Aralık yirmi dört olur, Ocak yirmi dört olur, gün olur, saat olur ama yirmi dört rakamı çok net yansıdı. Biyolojik olarak bilirsiniz ki bir şifredir sevgili dostlarım. Evet, artık hareket ve heyecan dolu günler diyor. Sorunlar, sıkıntılar, hanenize huzursuzluk verenlerle bir yüzleşme süreci başlıyor. Bu hanenize sorun ve sıkıntı veren kişilerle bir yüzleşme. Aslında tamamen içinizdekileri boşaltma, derdinizden anlaşılmadığınız, hangi konunun size ağır geldiğini, sıktığını, işte bunları yüzleşerek, konuşarak içinizi dökeceksiniz diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki artık bazı şeyleri de ele alacaksınız. Söz sahibi, hak sahibi olacaksınız diyor. Evet, burada zirve istiyorsunuz, başarı istiyorsunuz. Evet, bu da oldu dediğiniz, emek verdiğiniz bir konuyla ilgili zirveye oynayacaksınız. Ruhunuzu, gönlünüzü iyi hissettirecek üç ayrı yerlerden de haberleriniz var. Bakın üç ayrı yerlerden haberler var. Ne sordunuz, hangi konu üzerine niyet aldıysanız bununla ilgili diyor. Evet, burada çok yüksek bir bina gibi yansımış aslında. Bunun tam e, binanın tepesindesiniz siz ve burada sizin bir kısmetiniz var diyor. Burada e, sizi bekleyen bir kısmetle beraber özellikle bu binaya yalnız gitmeyeceksiniz. Ve burada e, biri sizinle bir görüşme yapacak. Aslında bereketli ve kısmetli bir görüşme olacak bu görüşme. Büyük ihtimal iş görüşmesi olabilir. Belki devlet kapısıyla ilgili olabilir. Ama kısmetli ve bereketli bir görüşme yapılacak olduğunu suyun enerjisinde gösteriyor. Bir iş yapmışsınız. Aslında yaptığınız işin karşılığını bekliyorsunuz. Bunun karşılığını alacaksınız diyor.
Evet, burada şunu belirtmek istiyorum ki sevgili dostlarım, mücadelenizi görüyorum. Burada e, göz aydınlığınız çok net suya yansımış. Parayla ilgili, malla ilgili, kısmetle ilgili, nasiple ilgili bu binanın enerjisi çok güzel. Ve bu binada siz bir e, kapı elde edeceksiniz. Çok güzel bir kapınız açılacak. Bu kapı uzun zamandır da beklediğiniz bir kapı. Artık ne sorduysanız bununla ilgili diyor. Her şeyinizi herkes biliyor. Sadece bilmemesi gerekiyor. Birazcık bu dönem diyor, eline diline hakim ol diyor. Çok anlatıyorsun, kendinden çok bahsediyorsun. Kişinin kendine de nazarı değer. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Ee, burada bu nazarı çok çabuk alıyorsun. Yıldızın çok düşük ve özellikle ateş ve su grubu arkadaşlarım, toprak enerjili arkadaşlarım bakın net yansımış. Ve burada bu nazarı üzerinize aldığınızda işlerinizde, nasibinizde, kısmetinizde bir şanssızlık alametini yaşadığınız için nazarın bazı gözyaşları da olmuş ve nazarı çok çekiyorsunuz. Yıldızınız çok düşük olduğu için özellikle burada erkek nazarı üzerinizde çok mevcut diyor. Evet, e, burada kendinizi savunmak zorunda kaldığınız biri var. Ona karşı savunma yaparken dikkatli, daha temkinli, daha mantıklı olun lütfen. Çünkü karşınızdaki egolu, takıntılı, çok da fazlasıyla detaycı, aslında manipülasyon bir kişi olabilir bu. Ve bu kişi sanki e, sizin konuşmalarınızı, sizin buradaki duruşunuzu gerçekten çok fazlasıyla yanlış anlaşılıyorsunuz. Çok müsaitsiniz. Karşınızdaki takıntılı ve egolu olunca e, siz de burada tartışmanın içerisinde bulabilirsiniz. Bu kişi birazcık artık şizofreni bir boyuta mı gelmiş? Bu kişiyle olan sıkıntınızı aşacağınızı gösteriyor. Yani şu kişiyle şu sorunumu, şu sıkıntımı bir aşsam da rahat bir nefes alsam diyorsunuz ki gerçekten sizi rahatsız eden biri var karşınızda. Hal ve hareketleri, tavırları olsun sizi zorluyor. Aslında bu zorlama tartışmaya e, can sıkıntısı yaşatabilir diyor. Bir uyarı vermiş. Evet, e, burada bu sıkıntıyı aşacaksınız ama bunu belirteyim. Kendinizi ispatlayacaksınız. Paranıza birisi sanki el mi koydu ya da paranız vardı, sizi e, burada farklı bir şeye ikna edip kandırıp sizin bu paranızı mı aldı? Hakkınızı vermeyen bir kişi yansıdı. İnkar ettiğini, manipülasyon yaptığını, aslında bu kişiye gerçekten maddi bir destek olmuşsunuz. Sanki zor günler için biriktirmişsiniz bu parayı ama bu para sizin için çok önemliymiş, geleceğiniz içinmiş. Ama ilahi adalet diyor, işleyecek diyor. Ah etmemişsin, çok dua etmişsin, paranı emanet ettiğin ya da seni kandıran bu kişi kim ise evet bunu inkar etse de diyor, size dönüşü bu paranın var diyor. Verdiklerinizi yavaş yavaş elden alacaksınız diyor. Bunu da belirtmek istiyorum.
Evin çatısı yansımış, bir yuva kurulacak aslında. Şu an bazı konuşmalar, konuşmaların içeriğinde gerginlikler, planlar da var. Ve isminde özellikle E ve N harfinde, D ve Y harfinde özellikle bir kişi e, burada sanki size engel olmaya çalışmış. Bu evi kurarken, e, düzen kurarken sanki bu kişi size destek oluyormuş gibi göstermiş ama iki yüzlü davranmış. Bu kişi yüzünden bir engel yaşanmış. Ama siz e, çok güçlü bir kanaldan destek alacaksınız. Bunu bir belirteyim. Bu yuva kurulacak. Dağılmış bir yuvaysa tekrardan toparlanacak diyor. Ve hatta bir erkek tarafından, sakallı bir erkek tarafından size bir destek gelecek. Bu desteğe çok ihtiyacınız var diyor. Ve bu destek hem aklınızı hem de kendinizi buraya ortaya koyacağınız bir destek. Bunu da belirtmek istiyorum. Akıllıca yönlendireceksiniz. Bu yuva için çok uzun zamandır ter dökmüşsünüz, emek vermişsiniz. Tekrardan inşa edilecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir engel var. Evet, bu engel de kalkacak. Belki üçüncü şahıs engelleri değil mi? Ee, sizin bir araya gelmenizi istemeyen ya da aile engeli olabilir ama bunlar da yavaş yavaş kalkacak diyor. Size zarar vermek isteyenler var sözleriyle. Siz tamamen tavrınızı ortaya koyacağınız için size burada evet e, bu kişilere karşı tavrınızı net bir şekilde ortaya koyacaksınız ama biraz e, ruhsal olarak iyi değilsiniz. Gerçekten bu kişi sözleriyle sizi engelleyebilir, tahrik edebilir ama bu kişi iyi bir enerjide değil. Bunu da belirtmek istiyorum. Evinizin üzerinde bazı sıkıntılar var, kara bulutlar var, talihsiz olaylar. Böyle bazı e, şanssızlıklar yaşanmış ve özellikle altı vakit öncesi olmuş bunlar. Ve bu kara bulutun dağılmasıyla beraber aydınlanmalar yansıyacak. Hanede hastanız var ise bu siz iseniz de şifası Rabbimden şifa bulacak diyor. İş arayan, iş haberi bekleyen, burada müracaat edilip yer, bazı yerlerden haber gelmeyen arkadaşlarımla burada bir kişi vesile olacak ve bir e, iş kapınız açılmaya başlamış. Bununla ilgili bir görüşmeniz var diyor. Ama diyeceksiniz ki çok şükür, buna da çok şükür ve bu işle ilgili hayır ve fayda göreceksiniz diyor bizlere. Evet, e, burada bazı enerjiler var, aydınlanmalar var. Evet, burada şunu da belirtmek istiyorum. Suyun enerjisi çok hareketli. Aslında ağzınızı tatlandıracak, yüzünüzü güldürecek ve sizi burada mutlu edecek bir dosya var. Bakın o kadar güzel bir haber var ki dosyayla ilgili ama bu inanıyorum sizin uzun zamandır üzerinde durduğunuz, beklediğiniz bir miras, bir para olabilir. Daha yoğunlukla bugün parayla ilgili ve mahkemeyle ilgili yansımış. Belki de içsel bir mahkemeniz var değil mi? Bazen içimizde bazılarını idam ederiz, bazılarını hayatımızdan çıkarırız. Bir mahkeme kurarız. Ben zihin dünyamda ve iç dünyamda bunu çok yaparım.
Ve belki bu da olabilir ama artık burada tamamen bazı kararlar verilecek ve bu kararlarla yüzün gülecek, ağzın tatlanacak diyor. Bunu da çok net hissettirdi bana ve özellikle ayın on yedisinden sonra ruh eşin geliyor, ruh eşin ve uzun zamandır aslında çok yalnız olan arkadaşlarım böyle bir aşk geliyor ki hayatına, yani kendini çok iyi hissedeceksin. O yaralı kalbine çok iyi gelecek ve kendisi sanki bir şifacı gibi ve onunla konuşmak, onunla bir arada olmaktan çok keyif alacaksın. Ve burada bir kalabalık vesile olacak diyor, e, aşk geliyor, bunu da belirteyim. Evet, e, burada aileniz parayla ilgili, ailenin aslında atalarıyla da ilgili bir tıkanıklık enerjisi yaşamış olduğunu ve burada bir tıkanıklık enerjisi atalardan gelen bir negatif enerjinin de etki etmiş olduğunu suyun üzerinde çok net yansıdı. Zayıf yüz hatları olan bir erkeğin özellikle bu parayla ilgili bir sıkıntı verdiğini gösteriyor. Ama ne kadar ne verilirse verilsin, ne yapılırsa yapılsın ilahi bir mahkeme var. Adalet var, bu haklar burada haklarını emanet ettiğin Rabbim yüzünü güldürecek diyor bizlere. Evet, e, sizin nasibinizle ilgili, haklarınızla ilgili yasal yola da başvurduysanız bakın, e, burada yasal yolla da gelecek haberler de var. İlahi adaletten gelecek güç de var diyor. En iyisi onu hakkınız olanı alacaksınız diyor. Ve burada E, şunu da belirtmek istiyorum ki iki kişiye çok öfkelisin, iki kişiye çok kırgınsın. Öfke ve kırgınlık var. Bunlarla ilgili bir konuşmalar yapılacak. Aslında kırgınlığını dile getireceksin ve burada öfkeni dile getireceksin ve giden gitsin diyeceksin, kırılan kırılsın diyeceksin. Bunca yıl ben kırıldım, ben üzüldüm, ben birçok burada e, fedakarlık ettim diyeceksin. Bu iki kişiye kapını kapatacaksın bu konuşmadan sonra. Ve bu dönem lütfen şansına çok güven, rüyalarını takip et. Çünkü enerjin çok yükselmeye başlayacak, arınacaksın, güçleneceksin, tekrardan inşa edeceksin. Tırnaklarınla kazıdığın, bu artık ben bu noktaya geldim ve bundan sonrakileri de hak ediyorum dediğim bir mucize yaşanacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Ben hak ettim diyeceksin ve e, bu mucize ile beraber de sevdiklerini de ayağa kaldıracaksın diyor. Evet, burada aklınızdaki kişiyle ilgili bazı önemli görüşmeler, konuşmalar olacak ve kendini çok fazlasıyla tutmuşsun, kafanın da çok karışık olduğunu, karşındaki kişinin iş ve özel hayatı, ailevi hayatı da olabilir, ters gittiğini gösteriyor ve bundan kaynaklı aranızda soğukluk, aranızda sıkıntı ve zaman ayıramamış olduğunu da gösteriyor. Sen çok haklısın ama bu görüşmede, bu konuşmada E, lütfen dik ve net dur. Çünkü tamamen kopmayacak ya da sert bir konuşma yaptıysan aramayacak ya da gitti kesinlikle geri dönmeyecek diyorsan sakın öyle düşünme. Sessiz kalacak, biraz düşünecek ama e, senin bu önemli konuşmalarınla beraber kendine gelecek. İçinde tuttukların zaten seni rahatsız etmiş, içinde tuttukların zaten seni sıkıntıya sokmuş ama bu kişi yalnız kalacak ama düşünecek ama hakkın olanı ve somut bir şekilde, adaletli bir şekilde adım atacak diyor. Ve fikirler tamamen uyuşmaya başlayacak ve mutlu bir adım atılacak diyor. Yüzük takılacak, imza atılacak diyor. Hepsi peş peşe olacak. Birli vakite kadar, bak birli vakite kadar sanki bir anda olacak. Yani yüzük takılacak ve bir ay ya da bir yıl içerisinde bilemiyorum ama direktman adı konulacak diyor burada. Suyun enerjisinde sevgili dostlarım. İş değişimi, yer değişimi var burada. Biraz suni bir sancılı olacak ama iş ve yer değişimi sana sonraki durumlarda çok güzellikleri getirecek diyor. Evet, bazı konularda zarara uğramışsın. Ee, gerçekten sizin üzerinize çok fazlasıyla yıkmışlar, çok fazlasıyla da gelmişler bu zararda. Ve bununla ilgili kıymetin bilinmediğini düşünüyorsun. Ama e, şunu da belirtmek istiyorum ki o kişiyi de üzecekler ve üzülerek sana gelecek. Kıymetin, değerin anlaşılacak diyor. Kime emek verdin? Kimlerin burada sorumluluğunu aldın? İşte e, anne olabilir, kardeş olabilir, eş olabilir. Artık her neyse bakın onu da üzecekler ve üzülerek gelecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, resmen ikiye bölünmüşsün, ikiye ayrılmışsın artık. Burada sıkıntın çok büyük. İçine ata ata artık kuruntu ve takıntı ve vesvese haline gelmiş bazı durumlar. Çok haklısın. Bunu da belirtmek istiyorum sevgili dostum. Evet, beklediğiniz e, uzak bir şehirle ilgili bir haber var. E, bu uzak şehir büyük ihtimal yurt dışı ile ilgili olabilir. Hem de özlem var. Ama elinde de bir anahtar var. Anahtarı tutan sen olduğun için e, oradan bir hayır kapısı açılacak ve bu özlem bitecek diyor. Bir de gidişin bir sonraki dönemde de selametin var diyor. Dilerim her şey gönlünce olsun sevgili dostum. Kolektife ışık, kolektife şifa olsun. O güzel kalbinizden öpüyorum. Her vakit nasibini esirdir diyerek sevgiyle kalın. Hafta sonunuz keyifli, bereketli, huzurlu, sağlıklı geçsin inşallah. Sizler benim için ne düşünüyorsanız Rabbim sizlere kat ve kat fazlasını versin. Hoşça kalın.